Alemde her şeyi içine alan bir güzellik var ama yer yer bazı çirkinlikler de arada görülmekte. İşte hüsün kubuh meselesi, alemdeki güzellik, çirkinlik zaman zaman gündeme gelen dikkat çekici bir konudur. Bununla alakalı bir değerlendirmede bulunacağız. İ'lem enne külle şey bi halgihi subhane. Her şey Yüce Allah'ın yaratmasıyladır. İlla enne şurur vel gabaih vel gusur vel mesavi innema teterattebu ala levazimati mahiyatil mümkinat ve kabiliyatiha. Ancak şerler, çirkinlikler, kusurlar, kötülükler mümkinatın mahiyet ve kabiliyetlerinin gereklerine terettüp eder. Fe yucibul halikul cevadul mutlak bil icat ve cevadu mutlak olan Allahu Teala icabetle bunları yaratır. Külleme teseluhu el mumkinat bi elsineti istidadatiha, mümkinatın yani imkan dairesindeki eşyanın kabiliyet dilleriyle istemiş olduklarını cevad-ı mutlak olan Allah icat eder. Ama bu icat çok hikmetleri var. Arada kusur, noksan, çirkinlikler bunlar da var. Ama bunlar güzelin güzelliğini ortaya koymak için veya mutlak bir hayır var. Arada bazı şerler de var. Eğer bunlar olmasa o hayırlar da meydana gelmeyecek. Mesela ateş. Ateş işte yangın çıkmasına da sebebiyet veriyor. Ormanlar yanıyor, evler yanıyor. Ama ateş aynı zamanda bizi ısıtıyor. Ve Allah ateşi yangın çıksın diye yaratmamış. Yangın daha çok bizim tedbirsizliğimizden meydana gelen bir durum. Fel husn raciun ileyhi bil veçheyn. Güzellik iki cihetle Allah'a racidir. Ey bil halk vel iktida. Yani yaratan da o, iktiza eden de. Yani güzelliğin iktizası da yine Allah'tan. Yaratma yönüyle de, iktiza yönüyle de güzellik Allah'a racidir. Ve emmel kubhu vel kusur. Çirkinlik ve kusur ise febil halk raciun ileyhi. Onları da yaratan Allah'tır. Yani ateşi yaratan, şeytanı yaratan gibi onları yaratan Allah'tır. Dunel mugadat ve sual. Ama iktiza ve sual yönüyle ona raci değildir. Yani diyelim yangını insan çıkarır ama ateşi yaratan Allah'tır. Yani bu noktada veya diyelim ölüm olayında birisi bir başkasının katili oldu. Ölümü yaratan Allah ama ölüme sebebiyet veren kimse katil ünvanını almış oluyor. Ve lehu tesbih daimen. Tesbih daima onadır. İz sualü şer vel gubuh minel mümkinat. Çünkü şer ve çirkinliği istemek mümkünattandır. Onlarla alakalıdır. Vel cevabul mutadammin li mehasin ketira muterettibe ala vücudil gubuh minhu subhane. Çirkinliğin vücuduna terettüp eden çok güzellikleri tazammun eden cevap ise Ondandır. Yani ateşe veya yağmura nice güzellikler terettüp ediyor. Evet, yağmur vasıtasıyla tufan da oluyor. Bir takım insanlar yağmurdan zarar da görüyorlar. Bu onların tedbirsizliğinden, insanların kusurlarından kaynaklanıyor. Allah yağmuru yaratıyor. Gökten su indiriyor. Rahmet mi rahmet, ama bazıları evini bir dere yatağına yapmışsa zarar görüyor. Bu zarar görmek onlara ait. Ma asabeke min hasenetin feminallah ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Kur'an bunu şöyle anlatmakta. Sana gelen her bir iyilik, güzellik Allah'tandır. Sana gelen her bir kötülük, bu ise femin nefsik, kendi nefsindendir.